Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber 20 aboneye özel Brawl Stars videosu çekiyorum lan. Ama sadece video çekmiyorum. Bazen de 30 bara baba. Şaka. Tabii ki şaka. Yani çekiyorum ama neyse, boş verin o konuyu, boş verin. Neyse. <clears throat> Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Hangi karakter alayım? Arkadaşlar. Arkadaşlar hangi karakter alayım?
Just a regular day at the office.
Old Gale's gonna make it snow.
Fluffy. I'm so manky.
Evet, karakterimizi aldık.
I smell rubbish.
Gel lan buraya. Oğlum kendi sesimi duyamıyorum.
Three. Ratata. You go. Off you go. Oh, rats.
Heh. Tamam, şimdi mükemmel oldu. Savaş başlasın amına koyayım. Dibiri bir bah, dibiri bir bah. Oo, Crow var. Minecraft. Ne alaka? Aha, buraya gel. Aha, gördüm. Gel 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 babana, gel babana. Gel babana, gel babana, gel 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 babana. Aha. Şey, aha orada.
Ha, burada Crow var. Crow'u ilk başta öldürelim bir de. Neyse, o Crow'u sonra bırakacağım. Şunu öldüreceğiz. Kaçtı ya. Tam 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 derim geldi. Bu da uzağa vurmuyor ki. Baksana nereye, bakın nereye vuruyor ya. Bak buradan vuruyorum. Hatta yetişiyormuş. Okey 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 okey. Hadi. Ah! Hadi kaçıyor ya. Üf. Hayır hayır hayır. No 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 no. Wey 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 wey. Gelme. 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 Gel, hay, sen gel. Sen gel. Gelme. Amın. Oh, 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 hayır. Canım 13'tü ya. İyi, yapacak hiçbir şey yok. Tekrar oyna. Mi. Evet. Hadi bakalım. Bu sefer var ya, bu sefer birinci olacağım. Gel lan buraya. Ya, kışkırtmayın lan beni. Kışkırtmayın lan beni. Adam bana taşak geçiyor ya. Kışkırtmayın lan beni. Beni kışkırtanın hayatına kışkırtırım. Çok garip bir kelime oldu ama yaparım. Atıyorum ultiye. Boom. Ya oğlum benle taşak geçmeyin lan. Bekleyin ulan, ben şimdi şunu alayım da. Bakalım kim kiminle taşak geçiyormuş bakacağız, göreceğiz. Kimin billuru daha büyükmüş bakacağız, göreceğiz. Bakacağız, göreceğiz. Kimin billuru daha büyükmüş bakacağız. Gelin lan buraya. Kodumun bir veletleri. Gel gel gel. Hayır ya. Karakter değiştiriyorum bu sefer. Hadi. Yes! 13.000 kupa oldum. Deminden beri 13.000 kupa olmaya çalışıyorum ya, kafayı yiyeceğim.
Aha 31. O 31. şeye gelmişim. 30, 31. Alayım ha. Tövbe dur. 31. Hadi 31 uğurlu diyecektim. Uğursuz çıktı. Size bir soru. Baylar ve bayanlar ya. Bilmiyorum kimler izliyor ama. Sizce 31 uğurlu mudur? Yani çok basit bir soru. 31 uğurlu mudur? Yani 31 sayısı uğurlu mudur? Hadi cevapları yorumlara yazın. Ya oyun niye bu kadar kasıyor ya? Evet, şimdi de şunun ödülünü almayı unuttuk. Şimdi hangi karakteri yükseltsem? Mortis, Ringer of Room. Kimi yükseltsem acaba ya? Bak Tara yükseltiyorum. Benden günah gitmiş ki. Ve kimi alıyorum? Crow. Crow. ASRM yapayım mı? Lan lan lan. Oo, az kalsın ölüyordum. Ha ben niye 2 saat oraya gidiyorum? Az kalsın ölüyordum var ya. Karakter bug'a girdi. Hop. Sen gel gel gel. Var ya az kalsın ölüyordum. Bak bu ne işe yarar? Ha kalkan.
Az kalsın ölüyordum. Bir dakika oğlum, çok riskli. Risk yoksa başarı da yoktur derler. Ne ara hesaplaşmaya geldik dayı. Memleket bize baba diye geçiniyor. Sen nasıl konuşuyorsun lan? Oh beleş. Gelme lan. İt. Ya hayır. Öldüm. Aha 17 olduk. Aha destansı. Ya yeter artık. Yeter ulan yeter. Yeter. Ya dolu bir salın beni artık ya. Uf. Aga 4 eksi dayadılar bize. 4 eksi lüp lüp. En sevdiğim karakteri alacağım şimdi. Stu. Evet, belki şaşırdınız ama en sevdiğim karakterdir kendisi. Bak bu daha güzel, bence bunu alayım. Yani Stu benim en sevdiğim karakterlerden bir tanesidir. Yani bir tanesi sadece. Ama en sevdiğim yani. Başka neyse ama en sevdiğim karakter şey Stu işte, neyse. Kaçıyorlar, kaçıyor, kaçıyor. Hadi tam yakalamıştım. Geberdi. Stupid. Ya hadi be, tam ölecekti be. Hadi be ya. Üf, tam ölecekti var ya. Gel buraya, gel gel. Kutu kutu bense elmamı yersem arkadaşım. Kutu kutu bense elmamı yerse arkadaşım. Sen kutu kutu pense oynuyor. Aha gördüm. Gel buraya. Ben de kutu kutu pense oynamayın derken öldüm. Derken bu bir pasta.
Bugünlük de bu kadar olsun. Haydi bay bay.